Herkese merhaba. Bugün sizlere yeni ürünümüz SENTOR Bridge'i tanıtacağım. SENTOR Bridge kapalı kısıtlı alan ve yapılması gereken kurtarma operasyonlarında kullanılan dar alanlardan personeli ya da yaralıyı çıkartmaya yarayan bir ürün. Bu ürün alüminyum bir malzemeden oluşuyor. Pek çok yapıda kullanılabiliyor. Tek ayakla da kullanabiliyoruz. İki ayağı birleştirip kullanabiliyoruz. Üç ayak ya da dört ayak olarak kullanabildiğimiz gibi dört ayak arasına bridge dediğimiz köprüyü yapılandırarak bu ayak aralığını açarak da kullanabiliyoruz. Bunun uzunlukları bir buçuk metre, iki metre ve üç metre şeklinde planlanabiliyor. Üzerinde bir geri sarımlı düşüş durdurucu olan personel için kullandığımız aletimiz var. Bunu sentöre bağladığımız braketimiz mevcut. Burada gördüğünüz gibi bir yük için planladığımız, yükleri transfer etmek için kullandığımız bir vincimiz var. Alko vincimiz. Bu on yedi metre uzunluğu var. Görmüş olduğunuz buradaki H R A e, ürünü de altmış beş metreye kadar uygulanabiliyor. Dar alanlardan çıkartabilmek için burada iki adet e, çelik karabinamız, iki adet de çelik makaramız mevcut. Gördüğünüz gibi buradan çelik makaraların içerisinden geçirerek kuyu gibi ya da depo gibi, silo gibi alanlarda bunları kullanabiliyoruz. Aynı zamanda üzerinde rayla hareket edebilen bir sisteme de sahip. Bundan dolayı da bağlı bulunduğumuz yerden daha değişik açılarda kurtarma yapmamızı sağlayan bir raylı mekanizma da mevcut. S W L'si yani Safety Working Load dediğimiz çalışma yükü üç yüz kilogram. Ama kapasite anlamına baktığımızda E N yedi yüz doksan beş tip B sertifikasyonuna sahip. Yani bu da yirmi, on sekiz K N değeri de karşılıyor demektir. Hepinize teşekkür ederim. Herkese merhaba. Bugünkü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizi çok seviyoruz. Ama lütfen bunu keselim abi. Olmadı.